Kitabı alıp 2 sayfa okuyorsun, telefona bakıyorsun, video izliyorsun, 5 dakika geçiyor, başka şey açıyorsun, ders çalışıyorsun, 10 dakika dayanamıyorsun, İş yapıyorsun, sürekli dağılıyorsun, hiçbir şeye odaklanamıyorsun. 2 dakika geçmiyor, dikkatin kaçıyor. Beynin sürekli başka yerde, sürekli bir şeyler arıyor, duramıyor, dinlenemiyor, odaklanamıyor ve sen biliyorsun, farkındasın. Bu böyle devam edemez. Ama yapamıyorsun. Her gün aynı, her gün başlıyorsun, her gün bırakıyorsun, her gün yarım kalıyor işlerin. Neden? Neden hiçbir şeye odaklanamıyorsun? Neden beynin sürekli dağılıyor? Neden dikkatini toplayamıyorsun? Sana 5 acı gerçeği göstereceğim. Hangi hatayı yapıyorsun? Beynin neden bozuldu? Nasıl düzelteceksin? Nasıl tekrar odaklanacaksın? Çok pratik çözümlerle öğreneceksin. Her birini nasıl düzelteceğini bileceksin. Sonunda odaklanabileceksin, kitap okuyabileceksin, iş bitirebileceksin, hedeflerine ulaşabileceksin. İzlemeye devam et. Çünkü videonun sonunda odaklanamama sorununu çözmenin tam yolunu öğrenmiş olacaksın. Birinci neden, telefon ve sosyal medya. Her 5 dakikada bir telefona bakıyorsun. Instagram açıyorsun, TikTok açıyorsun. 5 dakika video izledikten sonra YouTube açıyorsun. Sonra başka video geliyor. WhatsApp bakıyorsun. Mesaj yok, yine bakıyorsun. Sürekli, durmadan, her an. Telefon elinde, telefon yanında, telefon aklın. Neden yapıyorsun? Çünkü dopamin istiyorsun. Beynin ödül istiyor, yeni bilgi istiyor, uyarı istiyor. Her video bir uyarı, her bildirim bir dopamin. Ama ne oluyor? Beynin bozuluyor, dikkat süresi kısalıyor, odaklanma gücü eriyor. Derin düşünemiyorsun, sabır kalmıyor. Her şey sıkıcı geliyor, her şey yavaş geliyor. Eskiden bir kitap okuyabiliyordun, şimdi 2 sayfa zor. Eskiden bir film izleyebiliyor, şimdi telefona bakıyorsun. Eskiden 1 saat çalışabiliyordun, şimdi 10 dakika zor. Telefon dikkatini öldürdü. Sosyal medya beynini bozdu. Kısa videolar sabırını bitirdi. İkinci neden, çok fazla uyarı. Telefonda bildirim, bilgisayarda bildirim, saatte bildirim, her yerden ses, her yerden ışık, her yerden uyarı. Instagram bildirimi, TikTok bildirimi, YouTube bildirimi, WhatsApp mesajı, e-posta geldi, haber bildirim, oyun bildirimi, durmadan, kesintisiz. Her dakika bir şey. Ne oluyor? Beynin sürekli alarm modunda, sürekli hazır bekliyor, sürekli kontrol ediyor, odaklanamıyor. Çünkü her an bir uyarı gelebilir, her an bir şey olabilir. Derin çalışma yok, derin düşünce yok, derin odaklanma yok. Sadece yüzeysel sadece kısa süreli ilgi, sadece kesintili çalışma. Bir şey yapıyorsun, bildirim geliyor, bakıyorsun, dönüyorsun. Ne yapıyordun? Unutuyorsun. Baştan başlıyorsun. Yine bildirim, yine bakıyorsun. Döngü. Çok fazla uyarı dikkatini parçaladı, konsantrasyonunu yok etti. Üçüncü neden, kötü uyku. Gece geç yatıyorsun, telefonda takılıyorsun. Saat 2'ye kadar, saat 3'e kadar. Sabah yorgun kalkıyorsun. Gün boyu yorgunsun, yeterince uyumuyorsun, kaliteli uyumuyorsun, düzenli uyumuyorsun. Ne oluyor? Beyin dinlenmiyor, beyin onarılmıyor, beyin temizlenmiyor. Yorgun beyin odaklanamıyor, yorgun beyin düşünemiyor, yorgun beyin çalışamıyor. Sabah kalkıyorsun, kafan bulanık, konsantre olamıyorsun. Öğlen daha kötü, akşam bitkin, her gün aynı, sürekli yorgun, sürekli bulanık, sürekli dağınık. Uyku eksikliği dikkatini yok etti. Beynin tembelleşti, odaklanamıyorsun.
Dördüncü neden, şeker ve işlenmiş gıda. Her gün fast food, her gün şekerli içecek, her gün abur cubur, şekerli atıştırmalık, işlenmiş yemek, sabah kahvaltı yok veya kötü, öğlen dışarıdan, akşam hazır yemek, ara öğün çikolata, sürekli şeker, sürekli kötü kalori. Ne oluyor? Kan şekerin çıldırıyor. Bir anda yükseliyor, bir anda düşüyor. Enerji dalgalanıyor. Beyin düzgün çalışamıyor. Şeker yiyorsun. Enerji geliyor. Bir saat sonra çöküyorsun. Yine şeker istiyorsun. Yine yiyorsun. Yine çöküyorsun. Döngü. Beyin düzenli enerji istiyor. Kaliteli besin istiyor. Sen veriyorsun çöp. Beyin odaklanamıyor. Konsantre olamıyor. Kötü beslenme dikkatini öldürdü. Şeker beynini bozdu. Beşinci neden. Çok görev birden yapmaya çalışıyorsun. Ders çalışırken müzik dinliyorsun. İş yaparken video izliyorsun. Yemek yerken telefona bakıyorsun. Her zaman iki şey birden. Her zaman üç şey birden. Çok görev yapıyorum sanıyorsun. Verimli oluyorum sanıyorsun. Ama gerçek farklı. Ne oluyor? Hiçbir şeyi düzgün yapmıyorsun. Her şeyi yarım yapıyorsun. Beynin sürekli geçiş yapıyor. Dikkat sürekli bölünüyor. Enerji harcanıyor. Verim düşüyor. Çok görev yok. Bölünmüş dikkat var. Zayıf odaklanma var. Kötü sonuç var. Bir şey yapıyorsun. Başka şeye geçiyorsun. Dönüyorsun. Ne yapıyordun? Kafan karışık. Baştan başlıyorsun. Yine geçiş yapıyorsun. Hiçbir şey bitmiyor. Çok görev dikkatini mahvetti. Odaklanma gücün yok oldu. Neden önemli? Ne kaybediyorsun? Birinci kayıp, zaman. Her gün saatler kaybediyorsun. Dağılıyorsun, dönüyorsun, başlıyorsun, yine dağılıyorsun. Bir saat iş 30 dakika sürüyor sana. Zaman gidiyor, geri gelmiyor. İkinci kayıp, hedefler. Odaklanamıyorsun. İşleri bitiremiyorsun. Kitap okuyamıyorsun. Beceri öğrenemiyorsun. Hedeflere ulaşamıyorsun. Hayaller kalıyor hayal. Üçüncü kayıp, başarı. Odaklanabilen insanlar kazanıyor. Derin çalışabilen insanlar başarılı oluyor. Sen dağılıyorsun. Sen kaybediyorsun. Dördüncü kayıp, zihinsel sağlık. Sürekli dağınık zihin mutsuz ediyor. Kendine güven kaybediyorsun. Odaklanamıyorsan hayatın kayıyor. Geleceğin gidiyor. Şimdi çözümler. Nasıl düzelteceksin? Birinci çözüm. Telefon detoksu yap. Telefonu uzağa koy. Başka odaya koy. Bildirimleri kapat. Tamamen kapat. Instagram sil, TikTok sil. Dikkat çalan her uygulamayı sil. Evet, silmek çok zor. Ama sen direkt silemezsen küçük adımlarla başlayabilirsin. Mesela 10 dakika bakmayacağım diyerek başlarsın ve artırarak silmeye doğru gidebilirsin. Pratik adım. Bugünden başla. Çalışırken telefon başka odada olacak. Bildirim yok, uygulama yok. İlk 3 gün zor. Sonra alışacaksın. Bir hafta sonra fark edeceksin değişimi. İkinci çözüm. Tek görev kuralı. Bir şey yapıyorsan sadece o. Ders çalışıyorsan sadece ders. Müzik yok, video yok, telefon yok. Sadece ders. Pratik adım. Pomodoro tekniği kullan. 25 dakika tek görev. Sadece o iş. Hiçbir şey yok. 5 dakika mola. Tekrar 25 dakika. 4 tur sonra uzun mola. Her gün pratik yap. Odaklanma kası gibi. Çalıştıkça güçleniyor. Üçüncü çözüm.
Uyku düzenini düzelt. Her gün aynı saatte yat. Her gün aynı saatte kalk. Yatmadan bir saat önce telefon yok, ekran yok, mavi ışık yok. Pratik adım, saat 23.00 telefonu kapat. Kitap oku, düşün, dinlen. Saat 23.30 yat, sabah saat 7 kalk, her gün aynı. Hafta sonu da aynı. 21 gün sonra vücudun alışacak. Uyku kaliten artacak. Beynin dinlenecek. Dördüncü çözüm, beslenmeyi düzelt, şekeri kes, işlenmiş gıdayı azalt. Sabah düzgün kahvaltı yap. Yumurta, peynir, zeytin, protein, öğlen sebze, et, pilav, akşam hafif, atıştırmalık kuru yemiş, meyve. Pratik adım. Yarın sabah düzgün kahvaltı yap. Şekerli içecek içme. Su iç. Her gün düzgün beslen. 2 hafta sonra enerji seviyeni fark edeceksin. Beynin düzgün çalışacak. Beşinci çözüm. Derin çalışma zamanı oluştur. Her gün 2 saat. Sadece senin. Telefon yok. Bildirim yok. İnsan yok. Sadece sen ve işin. Derin odaklanma. Derin çalışma. Pratik adım. Sabah 8 ile 10 derin çalışma zamanı. Kapıyı kapat. Telefonu kapat. 2 saat sadece önemli iş. Hiçbir kesinti kabul etme. Her gün uygula. 3 hafta sonra alışkanlık olacak. Odaklanma gücün geri gelecek. 5 neden öğrendin. 5 çözüm öğrendin. Şimdi soru şu. Ne yapacaksın? Unutacak mısın? Yoksa değişecek misin? Karar ver. Şimdi kendini düşünmelisin çünkü başka bir insan seni düşünmez. Ya da bence böyle yap demez, fedakarlık yapmak zorundasın. O yüzden yarın sabah telefonu kapat. Düzgün kahvaltı yap. 2 saat derin çalışma yap. Tek göreve odaklan. Akşam erken yat. Bir gün dene. Sonra 2 gün, 3 gün, bir hafta. Fark edeceksin. Odaklanabiliyorsun. Konsantre olabiliyorsun. İşleri bitirebiliyorsun. 2 hafta sonra bambaşka biri olacaksın. Kitap okuyabilecek, ders çalışabilecek, işlerini tamamlayabileceksin. Çünkü sen değiştin, dağınık zihinli adamdan odaklanabilen adama dönüştün. Ama başlamazsan hiçbir şey değişmez. 5 nedeni biliyorsun. 5 çözümü biliyorsun. Yarın başlama. Şimdi baş. Videoyu beğen. Kanala abone ol. Zile bas. Yorumlara yaz. Hangi çözümü ilk uygulayacaksın? Yalnız değilsin. Binlerce erkek aynı sorunu yaşıyor ve değişiyor. Bu videoyu paylaş. Bilgi yayılsın. Hep birlikte güçlenelim. Erkek Haritası ailesi büyük. Sen de aramıza katıl. Unutma, odaklanamamak hastalık değil, alışkanlık. Kötü alışkanlıkları değil, iyilerini kazan. Şimdi uygulama zamanı. Haydi başla.